Abi ne oldu?
Ne olduğunu bilmiyor musun lan?
Abi vallahi bilmiyorum.
Bana yalan söylemeyeceksin. Öleceksin ama yalan söylemeyeceksin. Ben senin babana bir kere bile yalan söylemedim. Bir kere.
Abi neden bahsettiğini bilmiyorum.
Cevher'e ne yaptınız?
Ölmüş mü?
Ulan ölmekten beter etmişsiniz. Sizin dünyadan haberiniz yok. Zaza kim bilmezsiniz. Cevher kim bilmezsiniz. Kaç yüz kişi, kaç bin kişi bunlar bilmezsiniz. Ulan bin kere öldürsen mezarından çıkar yine de intikamını alır.
Fırat öldürecekti, ben izin vermedim. Kabahatli mi oldum?
Aptalsın. Geri zekalısın. Öldürseydiniz en azından sizin yaptığınızı söylemezdi.
Abi ben gidip teslim olayım. Ne yapacaklarsa bana yapsınlar. Senin bundan zarar görmeni istemem.
Vay. Otur lan. Evden çıkmayacaksın. Ananla bacın da gelecek. Burnunuzu dışarı çıkartmayacaksınız. Ben bu meseleyi çözene kadar evin önünde 10 kişi yatacak. Siz nefes almak için burnunuzu camdan bile dışarı çıkartmayacaksınız.
Vay anasını be. Kimmiş ya bunlar? Ne büyükmüş bunlar.
Benim dostum da büyüktür, düşmanım da koçum. Bunu hiç aklından çıkartma.